Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, özellikle ruhsal sıkıntısından, hüzün ve kederden kurtulmak için vereceğimiz ruh ve sinir hastalıklarına karşı bu duayı yapacaksınız. Evet, öncelikle bir bardak suya bu duaya başlamadan 88 defa Ya Halim Celle Celaluhu esması okunur. Celle Celaluhu kısmını en sonda okuyorsun. Yani en son 87. defayı bitirdiniz. 88'de Celle Celaluhu diye esmayı tamamlıyorsunuz. Sinir hastasına ve arkasında vereceğimiz dua da 21 defa okunursa hem sakinleşir hem de o hastalık üzerinde alınır. Evet, bezginlik, bıkkınlık yaşayanlar, sürekli tembellik, ruhu, hali yaşayanlar, bunalıma düşen kişilerin okuyacağı dua. Aleyna aleykümselam, hoş geldiniz. Evet, bu duayı haftanın herhangi bir günü başlamadan önce 88 defa bir bardak suya Ya Halim esmasını okuyoruz ve delirmiş olanlar, sinirsel, psikolojik ve aşırı sinirli olan insanların tamamen düzeleceği etkili bir kasemdir. İbn Suhan, Peygamber Efendimizin ashabından, Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem bu ashab-ı kiramdan olan İbn Suhan kendisi anlatıyor. Bir gün Nebi Aleyhisselatu Vesselam beni bir Arap kabilesine gönderdi. Orada hastalıkların olduğunu ve tedavi edilmesini emretti. Ve onların yanına gidince onlardan birkaç kişi yanına geliyorlar ve ona şöyle diyorlar. Sen peygamberin yanında geliyorsun. Sen hayırlı bir ashabsın. Şu delirmiş ve zincirle bağladığımız sinirsel psikolojik hastalığı olan bu reisimizi iyileştir. İstediğin neyse biz sana verelim. Evet, zincirlere vurulmuş ve delirmiş bir adam getirdiler.
Ve bu İbn Suhan hadiseyi aynen şöyle anlatıyor. 3 gün. Ve diyor ki 3 gün boyunca bu duayı 7'şer defa okuyunca diyor hafif tükürüme tam kaşın ortasında baş parmağıyla tutup ta kafatasının ön kısmına kadar sürekli sıvazladım ve okudum. Hangi duadır bu dua? Dua şudur. Tabii ki bu zincire vurulmuş Arap kabile reisi tamamen iyileşiyor ve buna da bir miktar hediye eşya veriyorlar. Dua şudur değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi kudreti Bismillahirrahmanirrahim. İrfa kadri veşrah sadri ve yessir emri verzukni min haysu la ahtasibu bifadlike ve keremike ve ihsanike ya men huve kaf ha ya ayn sad ha mim ayn sin kaf ve es'eluke bi mehalil izzeti ve celali heybetike ve izzetil kudrati ve cebarutil azameti en tec'aleni min ibadike salihin ellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Evet, bunları okuyor. Hem ayettir, hem de duadır, hem de kasemdir. Ve o şahsın tamamen 3 günün sonunda iyileştiğini ve diyor bir takım hediyelerle beni peygambere gönderdiler. Ve diyor ben o hediyeler tabi yanında o zamanın kullanılan paraları dinar olduğu için ve bir takım mal ve mülkle beni gönderdiler. Ve diyor ki peygambere geldim, ben bunları alayım mı almayayım mı? Yani bunları yemesine sakınca var mı? Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurdu, verdiklerini ye, diğerlerini batıl afsunla yerken sen hak olan afsunla yiyorsun. Evet, sen ayetle, Kur'an'la tedavi ettiğin için aldığın ücret helaldir ama büyüyle alınan ücret batıldır buyurdu. Allah'a emanet olun. Bu duanın Türkçesini açıklama kısmına bırakacağız. Okumak isteyen kardeşlerimiz orada alıp okuyabilirler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.